Hortkuluk kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Black Desert Online'da kısa bir şekilde depo slotu nasıl genişletir bunu göstermek istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Harita üzerinde açmış olduğunuz her bölgede eğer depo varsa bu depolar size otomatik olarak açılmış oluyor arkadaşlar. Peki ben bu depomu nasıl genişleteceğim, büyüteceğim? Hemen M'ye basıp haritayı açıyorum. Örnek veriyorum, Heidel depomu genişletmek istiyorum. Her şehirdeki depo aynı bu şekilde genişletiliyor bu arada, onu da söyleyeyim. Yani farklı şehirde farklı bir yöntem yok. Heidel şehrine şöyle biraz yaklaştırıyorum. Burada şöyle mavi turkuaz renginde bir simge var şehrin. Buna tıklayıp şehri şöyle bir açıyorum arkadaşlar. Deponun sağ üst köşesinde 141'e 188 diyor. 141 benim şu anki mevcut olan eşya sayım, yani 141 adet buradaki depo slotu tüketiyor. 188 de benim şu anda açık olan depo slotum. Peki ben bunu nasıl genişletiyorum? Hemen bahsediyorum. Burada şehre tıkladığınızda size böyle mavi, sizde büyük ihtimal hepsi mavi görünecektir. Mavi evlere tıklıyorum. Tıkladığımda burada depo diyor. Depo satın al. Hemen altına geldiğimde gerekli katkı puanı 5. Şu anki mevcut katkı puanım 253. Çalışma süresi 1 dakika. Çalışma bedeli yazmıyor. Para 4M 458 gümüş para. Buna fazla. Burada yine aşağıda dikim atölyesi, eski ay dikim atölyesi, vagon atölyesi ve ev diyor. Bunları daha sonra tek bir video halinde göstereceğim. Ben depo almak istiyorum. Yani depoyu genişletmek istiyorum. Burada depo almıyorsunuz. Depoyu genişletiyorsunuz. Bu depo yazısı o oluyor arkadaşlar. Bazı arkadaşların kafası karışıyor. Yeni başlayan maceracıların kafanız karışmasın. Depoya tıkladığınızda zaten ayrıntılı kullanım yazıyor hemen sağ tarafında. İşte 1 level 3 depo alanı ekler. 2 level 5 depo alanı ekler, 3 level 8 depo alanı ekler diyor. Bu depo alanı, yani bu leveller değişkenlik gösterebilir ve yine aynı şekilde bu deponun kullanmış olduğu katkı puanı da değişkenlik gösterebilir. Örneğin başka bir mavi eve tıkladığımda burası mesela yine 3 depo veriyor ancak 4 katkı puanı tüketiyor. Bunlara da dikkat edersiniz daha az katkı puanı vermek istiyorsanız. Fakat belli bir yere geldikten sonra zaten mecburen satın almanız gerekiyor. Yine detayları yazıyor. Ben bir levele bunu atlattığım zaman bana 3 depo alanı eklermiş. Hemen altta satın al depo diyor. Buraya tıklıyorum. Gerekli katkı puanı 4, çalışma süresi 1 dakika, yani 1 dakika içinde depom bitmiş olacak. Satın almak istiyor musunuz diyor. Evet dedim. Ve şu anda depo genişletme işlemi başladı. 1 dakika sürecek arkadaşlar.
1 dakika sonra 1 level satın aldığım için 188 adet slotu olan depoma 3 slot daha ekleyecek. 3 alan daha ekleyecek ve böylece 191 alan olmuş olacak. Ve işlem bitti. Önce şu ortadaki, bu arada karıştırmayın hangi yeri satın aldığınızı. Yani bunu böyle çıkıp bırakmayın. Sonra farklı yerden bir daha almayın. Çünkü şöyle bir şey var sevgili dostlar. Depoyu satın aldığınız andan itibaren bu depo şu an level 1 ve benden 4 katkı puanı çekti. Yani daha bir leveldeyken 4 katkı puanını çekti. Ben bunu tekrar geliştirmek istediğimde bu benden bir daha katkı puanı almıyor. Yani şu an altta 4 yazıyor ama ona bakmayın. Siz bunu bir kere tıklayıp satın aldığınız anda sizden direkt gerekli olan katkı puanını çeker ve bir daha katkı puanı almaz. Yani benim şu anda bedava 2 level daha bu depoyu genişletme hakkım var. Bunu da yine aynı şekilde en altında level atlat kısmına tıklayıp buradan evet dediğinizde her levelde süre 2 katına çıkıyor. Haliyle bu da 2 dakika oluyor. Bu sefer bana 2 alan daha ekleyecek. Üstteki alanı eklemez. Yani 2 levelde 5 depo alanı ekler diyor. Yani 2 tane daha gelecek. Çıkış yapıyorum. Hemen bir depoma bakayım. Hatta direkt şuradan depoma bakabilirim. Şehrin üstüne tıkladığınızda da deponuzu görüntüleyebilirsiniz. Aynen 191 adet depo genişletmem oldu sevgili dostlar. İkinci ve son yöntem olarak da diyelim ki katkı puanlarınızı harcamak istemiyorsunuz ve ben var inciyle satın alacağım, kalıcı olsun diyorsanız da buradan en alttan deponuzun, yani şu anki slotu en altında genelde olur. Artı şekli var. Buna tıkladığımda bana inci ile depoyu genişletebilirsin diyor. Artık o kaç inci ise, kaç slot genişletecekseniz ona göre size öyle bir yazı çıkar. Oradan inci ile de kalıcı olarak deponuzu genişletebiliyorsunuz. Katkı puanı haliyle katkı puanıyla aldığınız için istediğiniz zaman vazgeçebilirsiniz ki tam yerinde söyledim bunu. Peki diyelim ben bu depomdan vazgeçeceğim. Başka bir depoya gideceğim. Depomun slotlarını verip katkı puanımı tekrar nasıl geri alacağım? Şimdi katkı puanını geri alıyorsunuz bu arada söyleyeyim. Katkı puanıyla, hatta şöyle söyleyeyim. Katkı puanıyla oyun içerisinde ne alırsanız alın onun iadesi vardır arkadaşlar. Yani katkı puanınızı tekrar geri alabilirsiniz. Katkı puanını kiralama gibi düşünün kısacası. Şimdi diyelim ben buradan satmak istiyorum. Buraya ekledi ikinci alanı. Burada sat diyor. Buna sat deyip evet dediğimde depom tekrar küçüldü. Yine 188'e düştü ve benim katkı puanım 253'e geri çıktı arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göstermiş oldum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.